Ben oynatırım, biz Ankaralıyız.
Oynat.
Şık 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 oynarız.
O zaman gelsin bir Ankara havası. Gelin, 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 gelin şöyle.
Biz de cezayı oynayarak çekeriz.
Hay oynayarak değil. Oynayarak başlayacağız, sonra cezanızı çekeceksiniz tabii.
Hadi hadi ya.
Hadi bakalım. Ver müziği, bir keyfimiz yerine gelsin.
Ver coşkuyu.
Ah, iyi oldu bu Ankara. Devam mı?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, amanın küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller.
Ablacığım o kadar oynadık. Ben şu iki parça malzememi alabilir miyim ya? Allah aşkına.
Hayır, ceza. Onun derdi başka. Oradan alamazsın, gel oradan vereceğim sana tekrar. Sen de direkt gidiyorsun ama daha cezanı çekmedin ki.
Ya Ankaralı böyle hem oynar hem oynatır.
İlkay nereye gidiyorsun acaba?
Abla iki parça malzeme için o kadar göbek attık. Gözünü seveyim. <laughs> Yani alacağımız kişi.
O yetmez. Cezam var daha.
Hadi ya.
Hadi ya. Ya.
Tamam çekelim abla.
Hadi çekelim. Buyurun gelsin malzemelerimiz.